Şimdi sizleri bir kadının büyük bir başarı hikayesiyle tanıştıracağız. Bu kadın ki babasının vefatının ardından tüm aileyi küçük yaşında sahiplenip gecesini gündüzüne katarak bugün devasa büyük bir grup şirketinin başına getirdi. Bu kadın ki tek başına çıktığı yolda bugün 120 kız öğrencinin eğitim ve barınma bursunu vererek herkese örnek oldu. İşte bu başarının mimarı ekonomist Elif Yıldız Kıratlı. Elif Yıldız Kıratlı, Türk ticaret hayatında kadın olmanın zorluklarına rağmen hep dik durarak bugünlere kadar geldi. Yapımcımız ve sunucumuz Hakan Şancı, yılın en iyilerinde yılın ekonomisti ödülünü alan Elif Yıldız Kıratlı'nın yanına gidiyor ve Elif Yıldız Kıratlı ile keyifli bir röportaj gerçekleştiriyor.
Elif Yıldız Kıratlı ekonomistim. Bu geceyi düzenleyen yayın grubu arkadaşlar bu ödülü uygun görmüşler bana. Teşekkür ediyorum. Tabii benden daha iyi mutlaka ülkemizde ekonomistler, hocalarımız var. Ama beni düşünerek vermiş olmaları da ayrıca beni onurlandırdı. O ayrıca.
Peki efendim, neler hissettiniz? Yani bu ödül siz...
Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz ben edebiyatla da uğraşıyorum.
Evet.
Edebiyat ödülleri de aldım dönem dönem ama bu ekonomi alanında aldığım ilk ödül. O anlamda biraz heyecanlıyım.
Sizin de aslında oluşturmuş olduğunuz ciddi bir ekibiniz var, ciddi bir organizasyonunuz var.
Evet.
Biraz bu organizasyonu bize biraz anlatır mısınız rica etsem?
Evet. Asıl mesleğim mali müşavirim ve buna bağlı bizim yönetiminde bulunduğum şu an 6 tane şirketimiz var. Tabii bu şirketlerin başarıları ve kazançlarından öte bizim şirketlerimizin çok yoğun ve uzun yıllardır başarıyla kaydettiği güzel bir projemiz var. Biz 100'ün üzerinde kız çocuğumuzun lise ve üniversite eğitim barınma ihtiyaçlarını karşılayarak burs veriyoruz ve geleceğin güçlü, yetkin kadınlarını yetiştirmek için çaba harcıyoruz.
Siz de aslında burada bir başarı örneğisiniz. Siz de kendi başınıza üreten, kendi başınızla çalışan bir kadınsınız. Bu yapmış olduğunuz sosyal sorumluluk projesi de bununla eşdeğer midir efendim?
Şimdi yetişmiş eğitimli kadınların iyi ve güzel toplumlar yetiştireceğine inanan bir şiarla yola çıktık ve böyle düşünüyoruz. Kadının eğitildiği, kadının hayatın içinde yer aldığı, mücadele edebildiği ve başarı sağlayabildiği her toplum güzelleşir diye düşünüyoruz. Tabii ki biz de eğitim alırken yaşadığımız ülke şartlarında bir yıl sıkıntılar yaşadık. Şimdiki kızlarımız daha rahat yaşayabilsin. Para kazanabilen şirketler bunlara biraz daha ölçü ölçüde katkı sağlayabilsin, rahat eğitim alabilmelerini sağlasın diye de uğraşıyoruz.
Sosyal sorumluluk projelerine, bilhassa kız çocuklarına destek olunması gerektiğini vurgulayan Elif Yıldız Kıratlı, pandemi sürecinde ekonominin darboğaza gireceğini belirtti.
Şimdi global dünyayı ve Türkiye'yi çok ciddi etkileyen bir unsur Covid-19 ve pandemi süreci. Ekonomiler de çok ciddi anlamda etkilendi. Bunun daha sonraki ekonomik dalgalanmalarını yaşadığımız günlerde daha fazlasıyla da hissedeceğiz.
Röportajımız esnasında sohbetimize katılan ünlü sunucu Sinem Yıldız, Elif Yıldız Kıratlı'yı şu sözlerle anlatıyor.
Elif ablamın korkunç güzel bir hikayesi var. Yani ekonomist olması, başarılı olması çok başka bir boyut. Fakat anaç olması, çocukluktan beri bir takım işte babayı çok erken yaşta kaybetmesinden dolayı bütün sülaleyi sahiplenmesi, herkese sahip çıkması benim gönlümde, sen beni çok iyi tanıdığın için çok daha farklı bir boyut. O yüzden ben gurur duyuyorum.
Çok ben de seninle çok gurur duyuyorum.
Ailenin Mutluyum. Ailenin iki kız evladısınız.
Evet, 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 evet.
Birincisi Elif Hanım, ikincisi Sinem Hanım.
O ailenin junior'ı.
Şimdi
126 kız öğrenciye eğitim ve barınma bursu veren Elif Yıldız Kıratlı tüm iş adamlarına seslenerek kız çocuklarına destek olmaya davet etti.
Ya çok büyük holdinglerimiz yok bizim. Ortanın bir tık üstü ciddi işler yapan şirketlerimiz var. Bu şirketlerimiz şu an 126 tane genç kızımıza eğitim ve barınma bursu veriyor. Ve büyük holdingler, büyük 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 holdingler bunun çok çok daha fazlasını yapabilirler. Çünkü bizim ülkemizdeki maalesef sosyal şartlar ve eğitim düzlemi çok farklı. Çocuklarımız ciddi eğitim alamıyorlar. Fazlalaştırabilirler burslarını. Yani çocuklara destek olabilirler. Özellikle kızlarımıza. Çünkü iyi yetişmiş kadınlar iyi toplumlar yetiştirir. İyi kız çocukları yetiştirmeliyiz. Erkekleri bir şekilde onlar yaşama tutunabilirler ama kız çocukları iyi eğitim almalı, desteklenmeli ve başarılı kadınlar, aydın, ilerici, çağdaş insanlar olarak yaşama adım atmalılar.
Ünlü sunucu kız çocuklarına verilen burs hakkında şu sözleri dile getiriyor.
Ben de zaten elimden gelenin fazlasını seve seve yaparım.
O da tabii, o da en iyi burs verenlerimizden biridir Sinem de. Evet.
Gerçekten yaparım her zaman zaten. Bence herkes de yapmalı ama Elif ablamın şöyle bir projesi de oldu.
Evet, evet.
Biliyorsun bizim sektörde çok fazla ayağımız kaydığı için Elif ablam bana bugün var yarın yok, gel seni tekstil sektörüne sokacağım dedi. Kaygan bir zeminde değil, daha ayaklarının yere bastığın yerde ol dedi.
Evet, Ünal'ı da çağıralım. Ünal.
Böylelikle bir tekstile girdik. İnşallah Allah utandırmaz.
Evet.
Orada da hedefler büyük.
Fashion for you.
Şimdi de grup şirketler bünyesinde bulunan tekstil şirket CEO'luğunu yapan Ünal Günç, tekstil yatırımını şu sözlerle anlatıyor.
Tekstil sektöründe bir adım atmışsınız. Biraz
Attık, evet, hayırlısı olsun inşallah. Sinem'le daha yoğun çalışıyoruz. Bahçeşehir Prestij mağazasında.
Evet, ikisi Fashion Porio CEO'su, şirketi aldılar, götürüyorlar ikisi birlikte.
Birlikte
Ben bildiğin mağazada satış danışmanlığı falan yapıyorum hayatım. Çok keyifli bir şey. İnsanlara dokuna dokuna. Çünkü insanlar bunalmış.
bütün Bahçeşehir'i çekti vallahi.
İnsanlar sohbet etmek istiyor. Kıyafet almaktan ziyade. O yüzden ben kadınlarla çok mutluyum her zamanki gibi.
ama kadınlar da dırdır ederim çünkü konuşma affedersiniz.
Kadınlarla çok mutluyum.
Konuşmayı sevenleri severler.
Aynen öyle. Kadınlarla mutluyum. Gayet güzel gidiyor yani.
Gecede ödül alan Elif Yıldız Kıratlı törende şu ifadeleri kullandı.
Sayın Elif Yıldız Kıratlı'yı yılın ekonomisti ödülünü almak için sahneye davet ediyorum. Ödülü vermek üzere sevgili Kaan Şimşek'i tekrar sahneye alayım.
Çok iyi bir konuşma hazırlamıştım buraya gelirken. Sadece ben ve Allah biliyordu. Şimdi sadece Allah biliyor. Çok güzel bir organizasyon. Teşekkür ediyorum. Kadınların yaşama dokunabilmeleri, yaşama hayat verebilmeleri için her alanda, özellikle eğitim alanında cesaretlendirilmelerini ve desteklenmelerini istiyorum. Şirketlerimiz 126 tane lise ve üniversite öğrencisi kızımıza barınma ve eğitim bursu sağlamakta. Bütün başarılarımızın en önemli unsuru kadınlarımızı hayatta çağdaş, ilerici, aydın, dirençli ve güçlü bir yere getirerek ilk adımlarını oradan atmalarını sağlamak. Bunun için bütün şirket çalışanlarımız ve CEO'larımızla gurur duyuyorum. Teşekkür ederim.